Var bak en başta.
O şey komutçuları o düşmez Palios. En soldan açıktan gel böyle en açıktan. Warrior kaldı bak I am bu Cendal geliyor bana doğru. Tut onu vur. Tamam attım ben onu hadi.
Attım.
Elinize sağlık.
At, at ton. Koş abi bücürün üstüne koş.
Bak Kurama kaldı bak solda.
Bak Kurama kaldı bak solda.
At abi tonu at. Arkan geldi at. Bak abi paramücüyüm bak bak. Tut abi paramücüyümü. Sex with vampir. Saldır. At abi tonu. Ton at ton at. Çabuk ton at.
Attım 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 attım.
Sol tepeye gidiyorum.
Aldım o kanı attım.
Oh be. Ölmedik. Abi H ton açık olsun Murat.
Dönebilirler bak ayık ol.
Dönebilirler bak ayık ol.
Murat H ton açık olsun. At ton Murat. At. Çabuk at.
Attım attım attım.
Hadi.
Güzel düştü ama orası. Ha. Öndeki iki parti dönse sıkıntıydı ama.
Aynen. O iki hassas sıkıntıydı ya dönseydi.
Solda mage var. Malis.
Solda mage'i tut, H T ona açık tut. Tamam bas ona bas. Bas bas bas.
Bas ona bas.
Bas bas arkası geldi.
Bas bas bas.
Pazelis geldi bas.
Yapma be Castor ah.
Beyler tutun. Dermeister. Tut Castor at onu. At.
Kanka çok kalabalık bas ton.
Kanka. Bas on.
E Murat sen de gelirsin kardeşim.
Attım kanka tamam. Zaten bir tane hassas geliyor direkt bastım ben.
Castor abi bak. Geç ton atıyorsun hep morsun yani anladın mı? Kürüm bitti atmakta. Abi herkesin H tonu açık olsun.
O parti bayağı
Al Z'ye paramı vur Spike'ı at tonu. At tonu at at.
Attım ben direkt.
Beyler benim S C'm bitti. H tonu açık oynuyoruz.
Yok ya bende de.
Sonra tut Too Much Viagra Murat. Döndüler döndüler. At onu at onu döndüler.
Ben bas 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 çok
At.
Bas bas bas
Hı?
kalabalık sondayım ben.
bas.
Abi gel çık benimle geri. Gel şimdi devam et üstlerine.
En sağdan
En sağdan şey.
Kalabalık. Liones en sağda. Okçu var. Okçuyu tut abi. Rutini bas. At onu. Ben attım.
Attım.
Paraziti malisi üstüme aldım Allah'tan da yoksa şey gidecekti.
Arka
sekiz yüz seksen iki on elli üç bekliyorum ben burada.
Tamam.
Bize döndüler.
Kitlendim ben ton atıyorum.
Oyundan çıktım ben.
Tondayım.
Tam adamına kaldı parti.
Ben bir ikiye girip bire gireceğim. Şeyde E M C'de doğayım da. Orada şeyde yapmayayım. Abi ton atmayan arkadaşlar var, olmuyor yalnız böyle. Bak arka geldi şimdi, ne olacak?
Kim söyle bana sen kim atmamış?
Bak Malis atıyor bana. Hiç. Bak bizim Price'ın öldü. Abi Torment geldi at.
Yalnız kapı önü çok kalabalık.
Torment geldi at.
Ben M C'ye geçiyorum ya.
At. At torment.
Çık çık çık. Çok kalabalık kapı önü. Oynanmaz burada oynanmaz.
Torment.
Hadi elinize sağlık.
Eyvallah senin de.
Son bir kez daha çıkalım da.
Yok yok hiç çıkma, kapı önü fena.
Bir dakika dur.
Ben siliyorum ya.
Abi bak en uzakta Too Much Viagra var. Tuttunuz mu? Arkada. Bas tornu. Elinize sağlık beyler. Buradan Farma Gold Pireli varıyor lazım ama şey yapmak isteyen arkadaşlar devam edebilir. İ P K'da.